Dur kaç oradan. Kendine ceza mı veriyorsun? Otursana. Evlatların yanında.
Bana bakar mısın? Eğer gördün mü? Anne bir çekeyim. Kimse görmesin, sen rahat ol.
Dokunursam.
Önceden Allah devletime, milletime, devletini, milletini seven insanlara Rabbim zeval vermesin. Dert keder göstermesin. Devletimden, askerimden, polisimden, özel harekatımdan Allah razı olsun. Bu evlatlarımızın kanını yerde bırakmadıkları için onlara ne kadar şükretsek azdır. Allah razı olsun. Ya bu dünya böyle bir dünya. Kimsenin kimsenin ahı kalmaz. Benim yuvam ağlattılar, sızlattılar bizi. Allah da onların ailelerini öyle yaptı. Rabbim kim ki bu İslam alemine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hainlik düşünüyorsa Allah'tan dilerim ki kendi kazdığı kuyulara kendileri düşsün. Yani ben önce bir Türk olarak, sonra bir Kürt olarak devletim beni temsil ediyor. Ben kendimi temsil ediyorum. Kimse ne Kürdü ne Türk'ü kimseyi kimseyi temsil etme hakkı yoktur. Onlar önce kendileri kim olduklarına baksınlar. Nasıl bir insan olduklarına baksınlar. Ondan sonra temsil etmeye kalksınlar. Onlar bir kere kendilerini temsil edemiyor. Ne Kürtler o kadar yani acizler mi ki kendilerini temsil edemiyorlar ki onlar temsil ediyor. Onlar yabancı güçlerin satılmış maşalarıdır. Biz kendi kendimizi temsil ediyoruz. Devletimden, milletimden Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanıma da çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ki bunların kanını, bu evlatlarımızın kanını yerde bırakmadı. Rabbim başımızdan eksik etmesin.